Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 5. bölümüyle birlikte hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 5. bölümüyle hepinize merhaba. Şimdi bugün Minecraft'ın 5. bölümü de ne yapacağımızı söyleyeceğim. Bugün Minecraft'ın 5. bölümünde ağaç ev yapacağız. Çok güzel şeyler yapacağız. Öbürkü şeyde madene gitmiştik. Önceki bölümde madene gitmiştik. Bayağı demir toplamıştık. Burada demirlerimizi ısıtmıştık. Sonra bu sandık bize artık yetmiyor arkadaşlar. Baksanıza yani. Bu sandık bize yetmiyor. O yüzden yeni bir sandık yapacağım ama odunum yok, evet. O yüzden bir uyuyalım şöyle. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Bir azıcık odun kasalım değil mi? Şöyle o creeper var. Kalkan da yapacağım bu arada. Arkadaşlar şöyle gidelim. Şöyle şöyle kırayım. Creeper'lar inşallah gelmiyor, gelmiyor. Arkadaşlar çiftlik de yapacağız. Ağaç ev de yapacağız. Çiftlikte ağaç evde. Tarla marla da yapacağız arkadaşlar bu arada. O yüzden izlemede kalın. Çok güzel olacak. Şöyle gidelim. Arkadaşlar önceki bölümleri izlemeyenler varsa izlesinler. Çok güzel. Arkadaşlar önceki bölümde elmas bulmuştuk. Ben o elmaslarla elmas kazma yaptım. Bence elmas kazma çok iyiydi. Şöyle. Odun bu kadar bize yeter ya, 13 tane şimdilik. Şöyle gidelim eve. Evimiz çok güzel bir de. Şöyle kendimize bir tane sandık yapalım. Şöyle. Şöyle. Sandığı da nereye koysak? Şuraya koyalım, bir de şuraya koyalım. Şimdi bu sandığa bütün eşyaları koyayım. Arkadaşlar bir de ben büyü kitabı buldum. O kadar güç var ki içinde. Keskinlik 2, sadakat 1, hızlı dondurma 1, delme 1, delme 2'ymiş. Çok iyi bir şey, bunu burada koyalım. Bir de bayağı da demirimiz var. Demir vallahi bir sürü demirimiz oldu. Şunları koyalım. Şöyle.
Bu arada zaten çok ağaç kıracağımız için şimdi ağaç kırımına gidiyoruz. Neredeyse şöyle bir kistek ağacımız olsa yeter. Aa durun. Bir de ağaç ev için şey gerekli ya, yaprakları. Yapraklarını kesmek için de şöyle hemen bir tane makas yapalım. Makas nasıl yapılıyordu? İki tane demirmiş zaten. Şöyle iki tane demirimizi alalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan hemen bir tane şey yapalım. Şöyle yaptık makasımızı. Makasımızı şey yapalım şimdi. Makas bunlara yarıyor arkadaşlar. Bunu şöyle kesmeye. Bakın şöyle kesiyoruz. Buraları ben zaten düzelteceğim. Bu arada arkadaşlar ağaç evi nereye yapsak yorumlara da yazın. Zaten ben seçeceğim zaten nereye yapacağımızı. Ağaç ev hangi ağaçtan olsa, bakın arkadaşlar ağaç ev şu ağaçlardan olsun bence. Şuradaki önümüzdeki ağaçlar var ya, o çok güzel bence. Orada bir de daha güzel onların. Bakın arkadaşlar, bak şuradaki toprağa bakalım. Ne kadar kötü. Bir de şuradaki toprağa bakın. Yemyeşil. Direkt değişiyor toprağın rengi. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel bir toprak. Yok ya böyle toprak. Çok güzel. Şimdi şöyle bir kıralım. Şöyle kırıyoruz. Kırdığımız ağaçların şuralarını da şöyle kıralım. Aa, limon mu onlar? Limonu ben kafayı yerim. Limon mu onlar? Bakayım. Bu ağaçlar böyle mi oluyormuş? Ha, koyunlu oluyormuş zaten. Şöyle şunları falan da yapalım. Bunlar ne lan böyle? Şöyle. Ya oğlum gitsin oradan. Şuraya şöyle gidelim. Şöyle. Şunları şöyle hemen kıralım bakın. Arkadaşlar ben bir sürü odun kasıp geliyorum. Bayağı buraların hiç her yeri kırılacak. Zaten iki stek de bir şey değil. Neyse bir steğini siz de kıralım, sonrasını kırarız. Şöyle sizler.
Şu odunları da kıracaktık. Zaten dur bakayım, ikisi de olmuş mu? İkisi de geçmiş neredeyse. Dur bakayım, ikisi de oldu işte, yeter bu kadar ağaç şey. Şöyle. Kır kır kır. Arkadaşlar ben durdurup ikisi de yakın hemen biraz yapıp geliyorum. Arkadaşlar neredeyse 3 stack oldu. 3 stack'i geçti şu an. Göstereceğim size şimdi. Şuna baksanıza 4 stack oldu. Allah. Şimdi bunlarla ağaç ev yapmaya gidiyoruz. Ağaç ev nereye yapsak ki arkadaşlar şöyle. Sola mı yapalım, sağ mı yapalım? Nereye yapalım? Allah. Her yerde dağlık taşlık her yer. Şöyle bir yemek yiyelim ya. Tamamdır. Bu ağaçlar da çok güzel, ben seviyorum. Şöyle nereye yapsak lan? Şurayı şöyle mi yapsak? Evet, burayı şöyle yapalım bence. Burası çok güzel olur, evet. Şuradaki TNT patlamalarını falan şey yaparız. Kırarız zaten. Yani tamir ederiz. Kapatırız. Şuraları kapatalım da. Tamamdır. Şimdi hiçbir zombi doğuyamaz. Şunu alalım. Ucu ucuna yetmedi ya. Şöyle şuradan bir tane alalım. Bunu da buraya koyduk. Arkadaşlar bu arada ağacımız şöyle tek mi olsa ki? Şöyle olsun hadi. Bence böyle daha güzel olur yani. O kadar da kalın olmasına gerek yok da. Şöyle. Demir zırhımız da çok güzel. Şöyle atlayalım.
Arkadaşlar ben çok güzel oldum. Yok, biraz daha çıkalım şöyle. Arkadaşlar ben niye üstte kazdım biliyor musunuz? Çünkü şeyde şu neydi işte çiftlik miflik. O yüzden biraz çok olacağı için biraz da ondan kastım. Ondan dolayı kastım. 3 stack. Şimdi şurada da şeyimiz vardı. Şunu şuraya koyarsak daha iki sitemiz var. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. <gasps> Öldük. Öldük. Neyse. Öyle gidelim. Ya biz oraya nasıl çıkacağız geri? Çok uzun orası. Tamam, az bir merdiven yapalım da orası zaten düzelir. Merdiven yaparsak biter iş. Oraya çıkabiliriz. Şöyle merdiven için malzemeler. Oraya direkt su mu koysak? Ne suyu ya, kötü olur. Şöyle. Ha, bir de çubuk gerekiyor. Şöyle bir tane şey yapalım. Kalkan. Tamam. Çubuk yapalım azıcık. Çubuk ne? Buradaymış. Tamamdır. Birazcık da onun yapalım. Şimdi nerede? 15 tane çok az değil mi ya? Dur bakayım, benim sandığımda vardı herhalde. Yokmuş. Burada var mı? Var hatta aslında. Varmış ya burada. Ben de boşu boşuna şey yapıyorum. Uyuyalım ama bir tane. Şöyle gidiyoruz. Giriş nereden olur diyorsunuz arkadaşlar. Nereden olsun? Bence şuradan olsun, evet. Gelmeyin ama zayıf oluyor ya. Bak elmas kılıçla öldüreceğim. Elmas kılıçla öldürüyorum ya. Yok, elmas kılıç değil, elmas kazma. Unutmuşum. Buraya da bir kapı gerekiyor ama şu an şöyle çektik, tamam. Bu kadar olsa bence yeter, yoksa bu kadar çok güzel bir şey. Şimdi bu kadar şöyle şeyler yapacağız. Bizim şu an buradan bir düşelim biz. Aa, ölmedik. Yuh.
Cidden ölmedik neyse. Şöyle hemen bir tane neydi? Basamak yapalım ya. Basamak daha güzel olur. Ama şöyle odunları da harcayalım. Da şunlardan da gerekiyor. Dur. Şunlardan da gerekiyor. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ağaç evi tamamını yapmaya gidiyoruz. Arkadaşlar ağaç evi taşınayım mı taşınmayayım mı? Zaten çok bir eşyam yok, taşınacağım o yüzden. Orası da ahırlık gibi bir şey olsun. Kırarız sonunda zaten orayı. Şunları şöyle yapalım. Böyle doğal bir şey yapmaya düşünüyorum. Doğal olsun ya. Doğal daha güzel olur. Şöyle. Şöyle olsun mesela. Şöyle bir şeyler işte. Böyle çok güzel olur bence. Şöyle. Lan! Artık şeyimiz kırılmış yani. Ayakkabılığımız işte neysine. Şöyle gidelim bakayım. Çok güzel oluyor bence. Yapraklar da yapacağız üstüne. İşte altına da yaparız. Ama biraz hızlı olmalıyız. Olacağız zaten, oluyoruz da. Böyle çok kötü oldu sanki ya. Evet, kötü oldu böyle. Çok sanki başka bir şeymiş gibi. Yani gerek yok yani böyle bir şey. Şunu da kıralım. Dümdüz olsun işte. Dümdüz daha güzel olur. Olmuş gibime geliyor. Bakın böyle çok güzel oluyor bak. Böyle gittikçe arkadaşlar. Buralara blok koyabiliriz aslında. Buralara şöyle blok koyabiliriz. Şöyle yapalım. Vay, çok güzel oluyor ya. Şuraya bir tane de Allah gidiyoruz. Gitmeyelim. Şuraya da hemen bir tane masa yapalım.
Şöyle. Bunu niye buraya koydum ya? Elimin ayarı yok vallahi, şuraya koyacağım. Bunu niye buraya koyamıyorsun? Neyse burada böyle dursun. Cidden ne oluyor ya? Allah ne oluyor? Şöyle çıkalım. Şimdi buradan hemen yarım basamak yapacağız. 54 tane yarım basamak yapalım. 60, 64 6 tane oldu ama. Neyse. Şöyle. Şurayı kıralım şöyle. Allah yine yanlış. Vallahi çok sinirlendim ya. Vallahi olmuyor, yapamıyorum ya. Koy şunu. Oldu işte, ne güzel, yapamıyorum ben. Bak yine. Şunu şöyle koydum vallahi sonunda. Şimdi bir artık ağaç evimizin şöyle bir şeylerine gelelim, dallarına. Şöyle kastığımız X'te yakın şeyimizi getirelim. Şöyle şurada. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar ben bunları yapıp geliyorum. Arkadaşlar yapıyı yaptım. Çok güzel oldu. Üstten de göstermek istiyorum size. Ama aşağıda arkadaşlar o kadar zombi var ki. Şu an yani çok fazla zombi var. Şuradan bir göstereyim size arkadaşlar. Bayağı fazla zombi var aşağıda. Orada bir creeper var. Orada aslında 5-6 creeper falan var. Bayağı fazla, zaten burada da gözüküyor. Şuna baksanıza ya. Efsane fazla. Ben nasıl yatacağım, uyuyacağım. Şimdi azıcık yemek yiyeceğim de. Şöyle. Arkadaşlar bu yapıyı yaparken çok zorlandım bu arada. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum bu arada. Evimiz zaten orada. Da.
Buradan atlayacağım lan şimdi. Buradan atlıyorduk. Şimdi nereden atlayacağız? Buradan. O yüzden daha çok yemek gerekiyor. Şurayı şöyle kıralım. Ve atlayalım. Öldük. Şuna baksanız arkadaşlar, ne kadar zombi var orada. Bakar mısınız ya? Ben oraya nasıl geleyim şimdi? O zombiler orada bir de benim yanıma gelecek, iskeletler filan derken. Allah beni öldürürler onlar. Orada çok fazla zombi falan var. Arkadaşlar size söz tutacağım. Çiftliği bugün yapacağım yani. Gidin lan. Oynanan gün sayısı. Elindeki yumurtayı ne yapacağım? Al bizim oldu. Şöyle çıkarsa yumurta çıktı. Çıkmadı. Şuna baksanız arkadaşlar, 5 tane 4 tane iskelet falan var. 5 tane iskelet. Ben onlarla savaşamam ki. 3 tane creeper geliyor aynı anda, patlayın. Zaten bir tanesi patladı, iki tanesi havaya uçtu. Ben bunları düzeltirim de. <gasps> Orada kaç tane okçu var? Creeper geliyor la. Şimdi o Creeper'ı ben böyle öldürürüm ha. Gel lan gel gel. Gelin oğlum gelin gelin. Biz de bir şeyler bilmiyor muyduk sandınız? Her yer ok oldu ya. Bu ne ya? İyice çevirdiniz Allah size. Şey Allah. Burası hayvanat bahçesi mi? Zombi ordusu mu? Neresi oğlum burası? Allah Allah burası. Burası ağaç ev yani. Hiç dokunmasınlar değil mi onlar? Şuraları da kırayım da. Bu ne oğlum? Vallahi var ya, her yer kötüleşmiş. Şöyle şey yapacağım şimdi. Kapı yapacağım. Hemen bir tane kapı yapalım. Arkadaşlar şimdi çiftlik yapacağız. Çiftlik çok güzel olacak bence. Çiftlik zaten tarla yapalım. Evet, çiftliği de diğer bölümde yaparız. Ya da yapalım inekleri, tavukları falan diğer bölümde toplayalım. Arkadaşlar ben bunu ışıklandırma yapacağım ya. Çok kötü duruyor böyle. Şunu alalım şöyle. Benim aklımda çok güzel bir ışıklandırma var. Ama ışığımız var mı bakalım hemen. Yok bence. Bakalım var mı?
Yok. Vallahi yok. Ben şimdi nereden bulacağım? Nereden toplayacağım? Yok ki. Neyse tarla yapalım biz de. Şöyle tarlamızı da nereye yapacağız ki? Işığımızın da olması gerekiyor. Tarlamızı da hadi şuraya yapalım, durun. Şurası bak çok güzel. Sanki bizim için açılmış. Tamamdır. Tarlamız biraz büyük olsun ki şey yapalım. Neydi? Tarla bayağı bize yemek gelsin. Bazen yemeğimiz olmuyor bizim. Ben şu an yemek istemiyorum mesela. Ama azıcık yiyelim. Şöyle. Aa, 4 tane varmış. Aa, burada 33 tane varmış zaten. Şunları alalım. Şöyle. Şimdi nerede? Şuradan hemen ihtiyacımız olanlar. Şöyle. Bunlar da bize lazımdır. Şöyle şimdi. Gidelim oraya azıcık aydınlatalım ki. Şöyle aydınlansın ya. Bakın şöyle aydınlatalım işte. Sonra geliyorlar buraya. Toplanıyorlar hepsi. Sonra bir şeyler bir şeyler oluyor işte. Patlıyorlar, bir şeyler oluyor. Şuraları şöyle ışıklandıralım. Aa, ama bunlar renkli. Değişik farklı. Neyse ya, bir şey olmaz. Dur şuraları kıralım da şöyle. Kötü gözükmesin de zombiler creeper'lar içine girip patlamasınlar. Atlamasınlar ki tarlaya. Sonra yani tarla bozulur. Şöyle. Tarlamızın girişi buradan olacak. Şöyle şuradan olsun işte. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Neyse. Buradan olsun giriş. Şimdi tarla için şey de yapalım. Hemen şöyle gidiyoruz. Hemen neydi? Şunu yapalım. Bir tane de neydi? Bu yetmez bize. Demir alayım. Şöyle. Şöyle yapıyorum.
Şöyle hemen. Şöyle. Odayla biz buraya nasıl su koyacağız? Dur, su işini unuttum. Şöyle gidelim, bir tane şey yapalım. Vallahi artık buraya gitmekten de bıktım ha evimize. Şuradan al bunu, bir tanesini kır vallahi. İyice bıktım. Biraz da olmuş. Al boş koy şunları. Aldık. Bir tane kova yapacaktım ama demirimiz yetmeyecek arkadaşlar. Ben her şeyi bir yapıp geleyim valla. Yoruldum artık. Arkadaşlar tarlayı bitirdim. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz.